Sevdiklerini korumak için evde kal Türkiyem. Kişisel bakımımıza daha çok özen gösterelim ve on dört kuralı uyalım. Sizi çok seviyorum.
Sağlıklı bir yaşam için evde kal Türkiyem.
Evinde kal Türkiyem. Öğretmenimi, arkadaşlarımı, okulumu çok özledim. Onlara kavuşmam için evinde kal Türkiyem. Bu günler elbette geçecek, güzel günler gelecek. Herkes mutlu gez- gezecek, evinde kal Türkiyem. Ellerini yıkamayı unutma, sakın kimseye sarılma. Yaşları korumayı unutma, evinde kal Türkiyem. Sağlıkla kal Türkiyem.
Sevdiklerimizi korumak için evde kal Türkiye. Hayat eve sığar.
Evde kal Türkiyem, hayat eve sığar.
Sevdiklerinden daha fazla uzakta kalmak istemiyorsan lütfen evde kal Türkiyem. Evde kal canım Türkiyem, hayat eve sığar. Evde kal Türkiye. Evde kal Türkiyem, hayat eve sığar. Ellerimizi bol bol su ve sabunla yıkayalım. Hiç kimseyle temas kurmayalım. Yaşlılarımızı da korumayı unutmayalım.
Evde kal Türkiye. Evde kal Türkiye. Hayat eve sığar. Bol bol su, su ve sabunla ellerimizi yıkamalıyız. Ve yaş, yaşlı ve kronik hastalığı olanlarla temas etmeye, etmemeliyiz. Ellerimizi sık sık en az yirmi saniye boyunca ellerimizi sık sık ve sabunla yıkamalıyız. Evde kal Türkiye.
Sağlığın için evde kal, ellerini yıka Türkiyem.
Türkiyem elini yıka. Türkiyem evde kal, hayatta kal.
Sağlıklı bir yaşam için evde kal Türkiyem.
Evde kal Türkiyem.
Evde kal Türkiyem, hayat eve sığar.
Türkiyem. Biz ve sizin sağlığınız için lütfen evde kalın. Evde kal Türkiye.